Bu hafta okuduğumuz Ahare Mot ve Kedoşim peraşalarında bir mitzva bombardımanıyla karşı karşıya kalırız. Özellikle Kedoşim peraşası on emrin bir nevi tekrarı olarak karşımıza çıkar. Bu mitzva bombardımanının nedeniyle ilgili olarak soru soran Rabilere Tora bir cümleyle karşılık verir. Kedoşim tiyu, kutsal olunuz, ki kadoş ani, çünkü ben kutsalım. Tanrı'yı ilk defa seçen bir toplum olarak, Tanrı'nın yolunda yürümeye karar veren bir toplum olarak Bene İsrail, kutsal olmanın yollarını sürekli olarak araştırmak ve bunun için de Tanrı'nın emirlerini, mitzvalarını, kurallarını, yolunu izlemek ve tatbik etmek zorundadır. Bütün bu emirlerin ışığı altında Rabbi Akiva'nın Zeklal Gadol Batora, bu Tora'da büyük bir ilkedir şeklinde bir öğretisini de yine Kedoşim Peraşası içerisinde görebilmek mümkündür. Ve ahavta lereaha kamoha. Toplumun her üyesini ama her üyesini kendisi gibi sevebilmek her insanın yapabileceği kadar kolay bir emir değildir. Rabiler bu emrin açılışını verirken kendimiz için istemediğimiz hiçbir olumsuzluğu başkası için istememek, başkaları kendimiz için isteyeceğimiz her iyi şeyi de başkaları için dilemek olarak açıklama getirmektedirler. Böylelikle toplumun bütünlüğü, birliği gerçek anlamıyla sağlanabilmiş olacaktır. Kutsal olabilmek, kutsal bir şekilde yaşayabilmek için her konuda dikkatli olmak esastır. Bunun için hem ağzımızdan girenlere hem ağzımızdan çıkanlara azami derecede dikkat etmek gerekir. Rambam kutsal olmanın yolunu Tanrı'ya atfedilen sıfatların uygulanması olarak karşımıza çıkarır. İlhot Deot adlı bölümünde, e, Sefer Amada'nın İlhot Deot adlı bölümünde Tanrı'ya atfedilen sıfatlar sıralanır. Tanrı'ya kadoş, kutsal diyoruz. O halde bizler de kutsal olmak zorundayız. Tanrı'ya rahum yani merhametli diyoruz, diyoruz. Bizler de merhametli olmak zorundayız. Tanrı'ya erehapayim, sabırlı diyoruz. Bizler de sabırlı olmak zorundayız. Kısacası Tanrı'dan beklentilerimizi önce kendimiz uygulamak, bütün kardeşlerimiz için bunu istemek, hatta Rambam'ın deyimiyle bütün insanlık için bunları isteyebilmek, kutsal olma yolunda atılan çok önemli bir adım olarak karşımıza çıkacaktır. Hepimize Şabat Shalom.